Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emir'le birlikte Police Simulator oynayacağız.
Merhaba.
Yani bu oyundaki amacımız polis olup polislik görevleri yapmak.
Evet.
Nasılsın Emir?
İyiyim Yasin.
İyiyim ben de. Ne yaptın lan buna?
Baygınlaştı.
Buna mı vurdun?
Evet.
Evet arkadaşlar, biz de şimdi sizle beraber ilk defa oynayacağız.
Evet.
Silahı nasıl aldın R1'le?
Evet. Ama diğer şeyleri
Tamam, bunları da bırakıyorsun. Silah değiştirme nasıl oluyor? Biliyor musun?
ben de bilmiyorum. Evet.
Oklara basıyorum, bir şey olmadı.
Gelmedi bölge.
Aa, üçgene basınca bir şey ekran çıkıyor bir tane.
Aa, evet. Bayıltıcı silah. Silahını çıkar. Aha işte en sevdiğim bu.
En sevdiğin mi?
Evet.
Allah Allah, nasıl en sevdiğin? Ben bakayım bir de.
Polisler hareket ediyor.
Polisler geri diyeyim ben. Bekle ya da ilerle. U dönüş el işaretini kullan. Geri git el işaretini kullan. Tamam bunu geç. Silahını çıkar. Bayıltıcı silahını çıkar. Polis bilgisayarı. Ha, ne işe yarıyor? Evet, burada böyle şehrimiz var işte. Şehrimiz böyle. Bak burada ne var? Sabıka kaydı falan var. Neyse geçelim bunları.
Evet.
Biz videoya başlayalım. Şimdi ama görevimiz park cezası yaz diyor.
Evet. Bu adam tamam iyi park etmiş.
Bak no parking diyor. Bak burada tabelada no parking yazıyor.
Bakalım.
Perşembe günleri 8 ile 9 arası park etmeyin buraya demiş galiba. Yok 8'de 8'de 12.
Tamam işte.
İşte ceza yazmamız lazım. Diyeceğim de neyse boş ver.
Ay, park edin demiş.
Park edin mi demiş. Bak şu şeylerin sesine de bakalım. Bak valid yazıyor. Şu an var daha yani. Çocuğu araba ezdi.
Kardeş sen kardeş
O camı kırık lan dur. Şu durdur şu arabayı.
Niye?
Vardiya sonu ne oldu lan?
Eğri. <laughs>
Geldik arkadaşlar. Emir az önce boş yere bir insanı vurduğu için fail olmuş olabilir. Şimdi tekrar başladık.
Yanlış mı olduysa her yere tecavüz.
İnsanlık hali olduğunu söylüyor. Neyse. Şimdi park cezası yazmamız gerekiyor.
Evet.
Burada park edilenlerden.
Aha. Bunlar işte maçta okuyor.
Nasıl? Kopma. Böyle mi okuyor? Aa bak bunun süresi bitmiş, bu halen park halinde.
Evet. Evet.
Abi ceza yazalım. Etkileşime gir.
Böyle
Park cezası ödeyelim.
Süresi dolmuş park metre.
Bak cezası.
Süresi dolmuş park metre. Doğru yaptık herhalde. Çünkü 0.20 oldu. Evet, doğru yaptık büyük ihtimalle.
Hı.
Evet, doğru yapmışız.
Aynen.
Emir, bu sağdaki şey var ya, o sağdaki bizim o herhalde düşmemesi lazım. Soldakinin de artması lazım.
Ha, tamam.
Amacımız bu. Tamamdır. Buna ne olmuş?
Fark etmiş çok hızlı böyle şu.
Bunda bir şey yok. Aa bak, bu kaldırıma park etmiş. Park cezası. Kaldırıma park etme. Aa, yine doğru yaptık. Evet arkadaşlar, işimiz böyle. Böyle bir sürü park cezası yazmamız lazım. Bu adam bir şey yazmış.
İşte benim karşıma çıkmıyor hiç. Fark etmiş adam.
Ben bir yazılanlara bakmak istiyorum şu cezada. Ters yöne park etme. Caddeye taşmış park etme. Bu ters yöne park etmiş bir şey değil mi buna?
Bilmiyorum.
Aa doğru çıktı. Evet, ters yöne de yazmaya doğru diyor. Neyse tamam. Aa, insanlarla da konuşabiliyoruz.
Bir tane dayı var. Telefona bakıyor.
Ben bir bu ablayı arayacağım. Üst araması yapacağım ben bir bu ablayı.
Hı, tamam.
Çünkü canım istedi. Hiçbir eşya bulunamadı diyor. Tamam, gitmesine izin ver. Gidebilirsiniz. İyi günler.
Ben de şu ablaya yapacağım.
E, ne oldu?
Hı.
E, boş yere yaptım diye öyle oldu galiba.
Evet, dur o zaman ben yapmayayım.
Ben bir şu arabaya bakacağım. Neyse, buna bir şey yazmayacağım. Çünkü biraz yamuk park etmiş ya. Neyse, bunun süresi daha var. Bu abla burada birileriyle otobüs bekliyor. O ne lan, ne oluyor? Bir tane aracın arkasından beyaz dumanlar çıkıyor. Anlamadım ne olduğunu.
Benim ben de.
Süresi dolmuş hiç yok ya.
Harbi. Ben hiç bulamadım şu ana kadar.
Aa bak, bu biraz caddeye doğru park etmiş. Ben buna bir ceza yazacağım. Caddeye doğru taşmış park etme. Vallahi doğru çıktı. Çok güzel. Tamam, bu doğru. Bu da doğru yapmış.
Ben de geri selam vereyim. Tamam kardeş, ne haber? Git hadi.
Kanka şimdi bu tabelada yazanlar. Şimdi şey mi? O saatler aralarında park edebilirler mi?
Galiba evet.
O zaman bak bu cuma günleri park edebilir diyor ama bu şeye park etmiş. Perşembe günü park etmiş. Ben buna ceza yazacağım ya.
Ben bir tane adam gördüm böyle biraz yamuk park etmiş. Buna ne diyeyim?
Ona bir şey diyemiyorum galiba.
Ha.
Ben özel park alanına yerleştirme diyeyim mi?
De.
Anne diyor he, ona tıkladığımda bir şey çıkıyor. Otobüs durağına park etme, park etme yasağı olan parka alana park etme. Bunu diyeceğim.
Bu adam ters park etmiş.
Yanlış çıktı. Yanlış çıktı be.
Ters park ettiyse ceza mı yazıyoruz?
Yani tabelada olanlara bakıyoruz.
Ben sadece tabelada
Ben tabelaya olanlara bir şey yazmayacağım yani çünkü çok kafa karıştırıcı.
Aha.
Ama sen yazmak istiyorsan yaz. Benim kafam karıştı.
Yazacağım.
Evet, burada vatandaşlar var.
Hı.
Şöyle biraz sizi görmek güzel dedi.
Nasıl?
E ben de selam vereyim. Selam. Merhabalar.
Ters yönde park etmiş bu ters. Yazalım cezasını.
Ne oldu? Ha tamam sen yazmışsın. Ben de diyorum ne oldu?
Hı.
Sen yazmışsın. Bu beni şu an haritada bir yere götürüyor. Ben bir oraya gideyim. Haritada bir yere götürüyor beni şu an. He bu senin yanına götürüyormuş lan.
Hı. Sen buralara baktın mı?
Baktım da yani gözden kaçırmış olabilirim.
Aldım.
Evet. Bu sanki ters yöne mi bir şey yok değil. Ya onun süresi var ha. Bunun daha var.
Aa, adam otobüs yerine park etmiş. Ben ona ceza yazalım.
Özel alana park etme de o zaman.
Sen yazdın mı bunu?
Özel alana park etme de o zaman.
Sen buna yazdın mı ceza?
Yazmadım herhalde. Aa yeni bir yer keşfettin diyor.
Tamam, artı 20 aldık.
Ha iyi var. Şunlara bak. Oğlum bak bu kaldırıma park etmiş. Kaldırıma park etmeden ceza yazalım. Heh, doğru çıktı evet arkadaşlar. Buna bakalım. Burada bir şey yok. Bunlarda da bir şey yok.
Öyle bakalım.
Şuraya bakalım. Hız limiti ne diyor?
Tamam.
Hız limiti maksimum 35 veya şey yeni araçları açamıyorum ya. Daha şu an ilk görev.
Abi birisi bana selam verdi. Selam kardeş.
Evet, böyle. Araba çarptı bana.
Hı.
Aa bak bunun süresi de bak bunun süresi de olmuş.
Araba çarparsa ne oluyor?
Ona rağmen gitmemiş. Hemen yazalım.
Artı verdi.
Aa, sanki bu da bir tık kaldırıma park etmiş. Ay kaldırım diyorum. Caddeye park etmiş. Ona da yazalım. Evet doğru.
Bilmiyorum, bu adam yamuk yumuk park etmiş. Yamuk yumuk park edene ne duyduk?
Şimdi ben yani nasıl desem ben ona bulamadım ya. Hiçbir şey demedim o yüzden.
Adamın araba biraz sola kaymış çünkü.
Ha benim ezdi ha benim ezdi ha beni ezdi.
Burası taksi yeri değil mi lan? Kardeş sen taksi misin?
Ha.
Ben bir şey diyeceğim de adam taksi yerinde mi acaba? Eksi 5 dedi ama adam taksi yerinde, nasıl eksi yiyorum?
Dene bakayım böyle.
Burası sağ yeri gösteriyor, burası sol yeri gösteriyor. Neresi taksi? Kaldırımın üstü mü?
Ha. O kardeş nereye gitti?
Anlamadım hiçbir şey.
Bak kardeş sen arabadasın ama yine de süren bitmiş. O ne lan? Aa bak bu ters yönde park etmiş bak. Ters yönde park etmiş. Evet doğru. Artı 5 niye aldık lan? Ama doğru ters yönde park etmiş.
Ne ki?
Artı alamadım. Sorun bu.
Aa, bak onun da zamanı bitmiş.
Ama herhalde sen he ben anladım galiba. Çünkü sen herhalde ona yapmışsın.
Bilmiyorum.
Ha, doğru yaptın. Ne yaptın doğru olarak?
Şey süresi dolmuş.
Ben üst geçitten gidiyorum. Acaba oyunda ne zaman ne kadara kadar daha devam edeceğiz? Saat öğlen 1 oldu.
Bilmiyorum ki ben de.
Öğleden sonra 1 oldu saat.
Hı?
Ne bakayım ters yönde park etmiş mi diye yok. Kaldırıma mı park etmiş yok. Aa ben ezmem.
Hı.
Her yere bakıyorum böyle yok ya. Hiçbir yerde yok.
Ben de yiyorum.
Park alanı.
Bak ben bir tane daha buldum.
Burada park alanları var ama buraya beni bakmaya gerek yok. Çünkü adı üstünde park alanı.
Ben bir tane daha yaptım.
Aferin.
Başka çok kalmadı. Şuralara bakayım biraz.
Aa ben evde.
Hı. Ne oluyor seni ezince?
Onun gözümün önünde ne bileyim araçlar beni ezdi.
Bana, bana, haydi lan sen. O sendin lan. İpler bildirdi.
Kilise mi? Ben kilise diye bir yere geldim. Ben geziyorum şu an, Allah Allah. Ben bulamadım acam.
Ne diyorsun lan sen?
Abi biri bana selam verdi. Aleyküm selam.
Hı.
Ben de ona selam verdim. Merhaba.
Şans çok rahatlamış görünüyor. Hangi eşik lan o?
Ne oluyor senin orada?
Ne bileyim vallahi burada bir şeyler oluyordu.
Bir şeyler oluyor mu? Kendi bilmiyor. Tek sorun bu.
Ben bunun üstünü arayacağım ya dur.
Keşke bize bir araç gibi bir şey verselerdi ya.
Dur.
Böyle yürü yürü zor oluyor. Bir araba maraba yok mu?
Hı.
Şu beni ez beni. Ay ezdi beni. O yüzden sana ceza yazacağım. Polise ezdi diye. <laughs>
Tam şimdi bir adam şey bu şahıs çok rahatlamış dedi. Ben bunu üst araması yapayım, sadece aramamı yapayım.
Üst araması yap bakayım. Bir rahatlamış diyorsa uyuşturucu vardır üstünde.
Olabilir. Evet, sen bir şey bulamadı.
Nasıl rahatlamış gibi gözüküyor adam.
Ben mi anlamadım?
Aa şeyden dolayı ne, doğru yazdım bir şey. Ne yaptım?
Evet. Karşıdan karşıya uçmuştu kadın. Ondan dolayı.
Abi bir tane aracın arkasından beyaz dumanlar çıkıyor. Lan ne yapalım?
Onu ben de bilmiyorum şu an.
Bir polis el hareketi yapalım ya. Dur.
Dur,
Durmadı.
dur kardeş.
Durmadı.
Niye ben
E sen niye durdun? Sen gitsene.
Hı.
Aa bak bu caddeye doğru park etmiş. Buna bir yazalım. Aa cüce arabası buldum ben. Caddeye doğru park etmeden şimdi cüce arabasına ceza yazacağım.
Ben de o da şimdi yanlış park etmiş.
Ya, nasıl lan? Ben bir git ya. Adam ters yönde fark etmiş, bana eksi veriyor. Nasıl oluyor bu?
Ne böyle? Eksi verdi mi yoksa hiçbir şey mi verdi?
Eksi verdi.
Ha. Hiçbir şey vermeseydi ben ona yapmışımdır demektir o. Ben yapmışım.
Hiçbir şey anlamadım vallahi.
E, oyunun bug'larından biridir belki.
Galiba. Şans görseydim böyle bir şeyler yapar. Böyle olur.
Mete polis karakolundayım. Ha seni gördüm.
Ben şu an geziyorum vallahi.
Ha zaten arkandayım.
Ha, ben geziyorum vallahi şu an. Ne haber? Bu ne lan?
Merhaba.
Arabanın dışına çıkabiliyor muyum? Yok.
Ay çıkma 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 kovulursun diyor. Uyarıyor seni.
Ha.
Niye bir şey olmadı?
Yok. Burada var. Şeyde.
Niye bir şey olmadı anlamadım.
Abi kime kime? Ya kardeş.
Tam bu taraflar aa bu ne lan? Biri sana selam mı verdi? Çünkü birisinin üstünde işaret var da.
Ondan ondan. Korktum ben de sonra koşmak geliyor.
Ne?
Korktum ben sonra koşarak geliyor. Aha.
Aha süresi bitmiş.
Hemen yazamız yazalım.
Arkadaşlar.
Sonra
Aa, vardiyamız sona erdi evet.
aşağı.
Vardiyamız sona erdi. Şimdi şeye gidiyoruz. Karakola geri dönüyoruz sanırsam.
Kardeş diyorum.
Abi,
Oh.
abla az önce ben mi bindim ben anlamadım.
Olsun. Ben buna biraz şüphelendim ya. Saçı böyle ya. Ama abi sana nasıl yapacak? Çok şüphelendim saçından.
Ama şimdi eksi yememiz de ihtimali var. Eksi yiyeceğiz.
Bir şey olmadı. Ama saçı duruyor yani.
Eksi yedik. Eksi yedik ama ya.
Bir şey olmaz. İki eksi.
Hadi gel. Vardiyayı bitirelim.
Geliyor.
Evet arkadaşlar vardiyamız bitti ve videomuz da buraya kadardı. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.